Herkese merhaba arkadaşlar. Uzaktan Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. İsmim Sami. Bugün Thomas Malthus ve onun ünlü eseri Nüfus Teorisi'ni konuşacağız. Thomas Malthus kimdir? Thomas Malthus 1766'da Westcott, İngiltere'de dünyaya gelmiştir. Bir parlamento üyesidir. Lordlar Kamarası'nda Anglikan bir din adamıdır ve onun için aynı zamanda pesimist, politik bir ekonomist olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda daha iyi tanıdığımız David Ricardo ile yakın arkadaştır. David Ricardo da meclisteyken birbirleriyle sert bir şekilde rekabet etmişlerdir. Bu rekabetten de aslında aristokratlar ve kapitalistler arasındaki güç çatışmasının meclise yansımasını görebiliriz. Onun ünlü eserine gelecek olursak nüfus teorisi, nüfus artış hızı ve yiyecek üretim hızı arasındaki bir karşılaştırmadır. Nüfus teorisine göre Malthus uzun vadede nüfusun doğal sınırına ulaşacağını ve aslında bunun korkunç sonuçlarının olacağını söylemiştir. Malthus'a göre dünyada bulunan sınırlı toprak üzerinde sınırlı kaynak ve yemek üretilebilir. Tarımsal gelişmeler olsa bile bu tarımsal gelişmeler ve tarımsal üretim aritmatik bir artışa sahiptir. Öte yandan insanoğlu deyim yerindeyse tavşanlar gibi çoğalıyordur. Malthus'a göre bu artış geometrik bir artıştır. Bunu grafiğe vurduğumuz zaman görebileceğiniz üzere besin üretimi aritmatik yani lineer bir şekilde artarken nüfus ise geometrik yani üssel bir şekilde artmaktadır. Malthus ise şunu söyler: nüfus besin üretimini aştığı takdirde doğal yollarla bu sınırlandırılacaktır. Çünkü insanların yiyeceğe ulaşımı aslında zorlaşacaktır. Yiyecek fiyatları artacaktır. Grafikte de görebileceğimiz üzere nüfus ne zaman yiyecek üretimine yaklaşsa bir kriz meydana gelecektir. Bu kriz kıtlık olabilir, hastalıklar olabilir, pandemiler olabilir, salgınlar olabilir, doğal afetler olabilir, savaşlar olabilir, iç çatışmalar olabilir. Bunun gibi acı hadiselerle nüfus her zaman doğal bir şekilde besin üretiminin altında kalacaktır diyor Malthus. Malthus'un bu konudaki önerisi ise şu: tüm bu doğal hadiselerle gerçekleşen nüfusu sınırlandırma biçimleri aslında çok acı hadiseler. Yani sonuçta bunlar savaşlar, kıtlık, hastalık gibi birçok kötü şeyi içeriyor. Bunun yerine tavşanlar gibi çoğalan yoksul kesime doğum kontrolü uygulayalım diyor. Aynı zamanda Malthus meclisteyken İngiltere'de 17. yüzyıldan beri etkin olan yoksul yasalarına karşı çıkıyor ve bunun yalnızca enflasyona yol açtığını iddia ediyor.
Aslında Malthus'un birçok fikri aristokratların yararına olan fikirler. Hatırlarsınız ki dönem içerisinde geçerli olan mısır yasalarından bahsetmiştik. Bu mısır yasaları aslında aristokratların, yani toprak sahiplerinin topraktan elde ettikleri geliri, kirayı koruyan yasalardı. Ve bu yasaların özellikle tartışıldığı zamanlarda İngiltere'de kıtlık vardı. Yani aslında Malthus bu kıtlığın doğal bir hadise olduğunu, nüfusun sadece çok fazla arttığını ve bunu sınırlandıracak bir faaliyet olduğunu savunuyor. Bunun haricinde aynı zamanda İrlanda patates kıtlığı da Malthusyan fikirler sonucu oluşmuş bir hadisedir. 1845 yılında İrlanda halkının temel besin maddesi patatesken bu patatese bir mantar bulaşıyor. Bunun sonucunda ilk yıl %40, sonrasında ise tüm patatesler yok oluyor. 7 yıl süren bir açlık ile yaklaşık 1 milyon insan ölüyor ve 1 milyonu da göç etmek zorunda kalıyor. Tabi İrlanda'da gerçekleşen bu kıtlığın bir sebebi de İngiliz lordların kararları. Uygulanan merkantilist politikalar yüzünden Amerika'dan mısır ithalatı yasaklanmıştır. İrlanda'daki buğday üretiminin tamamı o dönemde İngiltere'ye satılmaktadır. İrlanda'dan sorumlu lordlarsa Malthus'un teorisini örnek göstererek bunun çok hızlı üreyen İrlanda halkına Tanrı tarafından gönderilmiş bir felaket olduğu sonucuna varmışlardır. Tabi bu şartlar göz önüne alındığında İrlanda'nın neden bir bağımsızlık savaşı vererek İngiltere'den ayrıldığı çok daha kolay anlaşılmaktadır. Bunun haricinde Malthus'un fikirleri Darwin'e de örnek olmuştur. Malthus'un bahsettiği kıtlık sebepli doğal seçilim ile aslında Darwin evrim teorisinin ilk fikirlerini ortaya koymuştur. Günümüzdeki verilere baktığımız zaman 1950 ile 2020 arasındaki nüfus artış hızına baktığımız zaman özellikle 85 yılından sonrasında nüfus artış oranının gitgide azaldığını görüyoruz. Bu nüfus artış oranı özellikle gelişmiş ülkelerde, yani Avrupa ülkeleri gibi ülkelerde çok daha düşük ve bazılarında ise eksi. Diğer bir yandan acaba Malthus'un fikirleri doğru olabilir mi diye düşündüğümüzde bu şekilde gördüğünüz haritada 2013 yılını baz alarak kişi başına düşen kalori miktarlarını görüyorsunuz. Ne kadar koyu renk o kadar fazla kişi başına düşen kalori. Bunun yanında dünyada da yemek arzına bakacak olursak 93'ten beri artan bir trend olduğunu görüyoruz. Bu grafikte de aslında 61'den 2013'e kadar daha ayrıntılı olarak Kuzey Amerika, Avrupa, Doğu Avrupa, Güney Amerika, dünya ortalaması, Asya ve Afrika şeklinde artan trendler halinde kişi başına düşen kalori miktarlarını görüyoruz. Peki siz nüfus teorisi ve Malthus hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu teorinin 21. yüzyılda hala geçerliliği olabilir mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda hep birlikte görüşmek üzere.